Evet arkadaşlar, daha önce de bir salça videomuzu paylaşmıştık. Fakat bitimini, salçanın güneşte kuruyup da tekrar kavanoza konduğunu göstermemiştik. Şimdi tekrar ikinci, hatta üçüncü güneş salçamızı yapıyoruz. Bunları önce seriyoruz. Aynı zamanda biberle karıştırıyoruz. 4'te 3'ü domates, 4'te 1'i biber gibi oran olarak bunları kıydık, doğradık makinede. Delikliden geçirdik. Çekirdeklerini, kabuklarını, posalarını ayırdık. Şimdi bunları suyunu da çuvala koyuyoruz. Biraz süzüldükten sonra duru suyu. Ondan sonra alıp güneşe seriyoruz. Bugün hava çok sıcak. Güneş de oluyor salçada. Güneş salçası adı üstünde. Sıcağın çok olması gerekiyor. Buharlaşma hızlı olması lazım. Evet, tuzlarını da atıp karıştırıyoruz. Hem biber salçasıyla domates salçasının birbirine karışması hem de tuzunu her tarafa homojen bir şekilde yedirmemiz gerekiyor. Kenarlar ince kalırsa kuruma yapıyor ve sertleşiyor. O yüzden düzeltip kalın bir şekilde bitmesi tepsilerin kenarları ve yani az miktarı kuruyup sertleşmemesi için, taze kalabilmesi için etrafını düzeltiyoruz. Gördüğünüz gibi bugün hava çok sıcak ama küçük bir bulut bizi biraz rahatlattı. Bu arada yemişlerimizi de yiyemediğimiz çok olan yemişlerimizin bir kısmını da güneşte burada yarıp serip kurutuyoruz. Eskiler buna kak diyordu. Armut, elma, domates gibi ürünleri de bu şekilde, meyveleri de kurutuyorlardı. Daha sağlıklı. Turfanda yemektense biz böyle tercih ediyoruz. Evet, domates salçamız, biber salçamız, ya daha doğrusu güneş salçamız güneşe teslim oluyor.
Güneş fazla suyunu buharlaştıracak, sertleşecek. Bunları sabah akşam karıştırarak tekrar homojen bir şekilde olmasını sağlıyoruz. Yani sabah akşam bir elden geçirmemiz gerekiyor, karıştırmamız gerekiyor. Salçamızı bir hafta kadar kurumaya bırakacağız. Fakat her gün gelip sabah akşam bunları karıştırıp karıştırmamız gerekiyor. Yani sabah akşam karıştırmamız gerekiyor. Azaldıkça da ikinci tepsiye, sonra tek tepsiye düşüreceğiz. Bu arada da sinek, böcek, kağıt, poşet düşmemesi için, girmemesi için herhangi bir pisliğin tül perdemizle güzelce kapatıyoruz. Korumaya alıyoruz salçamızı. Bir hafta karıştıracağız. Sabah akşam. Böylelikle tertemiz bir malzeme elde etmiş olacağız. Salça azalacak. Evet, gördüğünüz gibi 3 tepsi kuruya kuruya bir tepsiye düştü. Bu bir tepsi artık domatesin konsantresi diyebiliriz <laughs> buna. Çok güzel kokuyor. Ben normalde salça kokusundan nefret ederim. Sevmem. Ama bu gerçekten hani benim bile hoşuma gitti. Görüyorsunuz helva gibi kıvamı, her şeyi mükemmel. Görünüşü mükemmel. Kokusu çok güzel. Bunları biz şimdi kabımıza alacağız. Ondan sonra şişeleme yapacağız. Şişeye koyacağız. Ondan sonra kış boyu, hatta bu güneş salçası mesela 2-3 sene bile bozulmuyor arkadaşlar. Ben şu anda yediğimiz salça 3. yılında, yani bitiyor artık. 3 yıl önce yaptığımız, çok yapmıştık. Her sene yapmıyoruz. Ya da az ilaveyle devam ediyoruz. Şu anda yediğimiz salça evimizde 3 yıllık ve hiçbir leke dahi yok. Hani küflenme, pamuklanma, herhangi bir bozulma yok. İşte tuzunu normal iyi katarsanız, güzel de kurutursanız uzun süre dayanan bir salça türü. Güneş salçası. Bunları mümkünse hani çok kullanmıyorsanız daha küçük kaplarda kullanabilirsiniz. Yani bir açıldığında hani turşu gibi diyelim. Hani bir açıldığında tüketebileceğiniz, bir hafta 10 gün içinde tüketebileceğiniz kadar yarım kiloluk, 1 kiloluk şişelerde olursa daha mantıklı. Biz çok tükettiğimiz için büyük kaplara koyuyoruz. Yaklaşık 2,5-3 kilo herhalde kullandığımız şişe. Bunları şişeyle doldurup Kaldırıyoruz. Biliyorsunuz şişe en güzel malzeme herhangi bir şey saklamak için. Sağlığa uygun. Diğer maddeler tabi zamanla etkileşime girebiliyor. İçindeki malzemeyle bozulabiliyor. Plastik gibi bazı maddeler. Ama şişe en sağlıklısı. Evet, şişelememiz bitti. Şu anda 4 şişe güneş salçamız oldu. Domatesimiz geldikçe yapmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.